Ee, sesim net geliyor mu?
Merhaba.
Tamamdır.
Evet, şu anda net geliyor.
Bir saniye. Kulaklıktan çıktım galiba ama her neyse bırakıyorum o zaman. <laughs> Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyiyiz.
Ben de iyiyim.
Sizi sormalı.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle konuğumuz olduğunuz için e, teşekkür ederiz. Ee, umuyorum güzel bir canlı yayın olur hem sizler için hem bizler için hem de tabii ki izleyenler için. Öncelikle biraz sizi tanıyalım. Ee, sizler neler yapıyorsunuz? Rody Dünyada kimdir? Birazcık bahsedebilir misiniz bana?
Biz kimiz? Ee, ben Ümit.
Ben Kadir.
Kadir. Grubun kurucu üyeleriyiz.
Hı hı.
Liseden bir arkadaşız. Yaklaşık bir on üç yıl falan oldu.
Aa,
Beraber müzik yapmaya başladık lisede.
Hı hı.
Sonra üniversiteye kadar bir ayrı geçirdiğimiz bir süre oldu.
Çok da değil aslında, üç sene falan.
Aynen bir üç sene kadar birlikte müzik yapmadık. Sonra tekrar başladık. Böyle besteler yapmaya başladık. Paylaşmak istedik insanlarla.
Hı hı.
Bu hale geldik zamanla.
Aslında bayağı eskiden beri tanışıyorsunuz. Ee, peki nasıl oldu da hadi birlikte müzik yapalım dediniz? Ne oldu yani o arada?
Anlat Kadir, nasıl oldu?
Ya aslında çok e, biraz aklım içerdi.
Kadir'in aklını ben çeldim de o anlatsın.
Normalde hep müzik istiyorduk ama işte üniversite sınavları falan, işte ailenin e, başka istekleri, biz de birazcık e, annemize ve babamıza düşkün olduğumuz için bu konuda onların destekleri kırılsın istemedik çok fazla.
Hı hı.
O dönem bir üniversite tercihiyle yollarımız ayrıldı. Sonra Ümit beni darlamaya başladı. İstanbul'a gel, müzik yapmamız lazım falan diye. Benim de zaten çok fazla ve diğer tarafta gözüm yoktu. O da beni kandırdı. En sonunda İstanbul'a geldim. Sonra serüven burada başladı bir şekilde. Biz de bilmiyorduk. Öyle çok amatör yapıyorduk. İşte şey diyorduk. Yani kendimize yapıyorduk. Hiç böyle bestelerimiz dinlenecek, işte birileri bizi ta- takip edecek falan düşünmüyorduk herhalde.
Zaten grubun adını koyamadık uzun bir süre. O yüzden paylaşmadık hiçbir şey.
Bir sene falan bekledik.
Grup ismi arama, arama süreci bayağı uzun sürüyor yani. Öyle garip bir süreç.
Ama çok önemli bir şey grup ismi. Yani bir de kolay kolay herhalde değişmez diye düşünüyorum.
Yani
Zor bir şey.
ara ara gitgeller oluyor. Bir değiştirilme falan gibi şeyler oldu ilk başladığım zamanlarda.
Hı hı.
Sonra kabulleniyorsun. <laughs> Kendi ismini diyorsun ki tamam artık ben buyum. Benimsiyorsun grubun ismini.
Kesin.
Ama grup ismi bulmak gerçekten zor.
Evet.
Yani bir de grubun ismini netleştirmeden bir şey de paylaşamıyorsunuz. Hani biz bestelerimizi yaptık. Neredeyse iki yıl kadar olmuştu. Ve grup ismini bulamıyorduk yani. Bir şeyler arıyorduk falan.
Evet.
Ya biz ilk bestelerimizi iki bin on üç iki bin on dört yıllarda yavaş yavaş başlamıştık ama yani asıl beste yaptığımız dediğimiz tarih iki bin on altı falandı.
Hı hı.
Hatta daha da iki bin on beş sonları falan. Ta iki bin on yedinin yazında falan dedik ki artık ismimiz budur dedik ve bir YouTube kanalı açtık yani o isimle.
Evet.
Evet. Ama iki bin on üçte falan birlikte değildik işte. Müzik yapmadığımız dönemde onlar.
Ya işte ama iki bin on beşte falan ben arabesk alıyordum.
Biz cover, biz cover yapıyorduk genelde.
Hı hı.
Bursa'da sokak müziği.
Nasıl? Türkçe coverlar mı?
Yani Türkçe.
Genelde evet.
Gitara birlikte başladık sayılır neredeyse. Kadir'in meşhur bir kitabı vardı. Türkçe, yüz Türkçe pop repertuar kitabı böyle bir şeydi.
Bayağı ondan öğrendik lan gitar çalmayı.
Yani bir oradaki şarkıların hepsini sıra sıra çala çala işte öyle.
Evet. Güzel. Farklı bir isminiz var. Ee, o yüzden sormak istiyorum. Ne anlama geliyor?
Ne anlama geliyor? Ailelerimizin çok sevmediği bir huyu var bizim. Biraz tembel ve böyle insanlarla çok yarışmayı sevmeyen insanlarız. Olur, olur, oluruna bırak.
Sorumsuz da diyelim.
Halk dilinde sorumsuz da diyebiliriz. Yani öyle. Grubun ismi de rekabet olmadan da yaşanır dünyada.
Hı hı.
Ya bizim mottomuz işte. Yani kimseyle bir işimiz yok. Kendi işimize bakıyoruz.
Gerçekten yaşanır mı peki rekabet olmadan?
Ya ironik bir isim de mümkün olmayan bir isim ama hani bizim için
Bir daha söyler misin duymadım.
Rekabet olmadan gerçekten yaşanır mı?
yok, mümkün değil.
İmkanı yok.
Doğa, doğaya aykırı ama işte
Evet, bence de.
işin eğlencesi.
Yani önemli.
Ya grubun ismi biraz da esprisi yani.
Hı hı. Ee, peki bu grup ismini nasıl seçtiniz? Yani hani anlamını zaten ben araştırmıştım. Kendi adıma en azından biliyordum. Seyircilerimiz için aslında daha çok sormak istedim. Ama grubun ismini nasıl seçtiniz onu merak ediyorum. Yani nereden böyle bir şey aklınıza geldi?
Ben öyle kurcalıyordum sürekli. Kadir'i darlıyordum. Böyle bir şey buldum. Güzel mi değil mi falan.
Hı
Sonra ilk üç gün güzel geliyordu.
Ya başka
Beşinci gün işte olmaz bundan deyip kenara atıyorduk.
hı. Hı
Sonra kısaltma üzerine bakmaya başladım işte. Hani kelimeleri baş harflerini alıp akrostiş gibi bir anlamlı bir şey çıkar mı gibi. Sonra Rodi'nin kısaltması yanında da dünyada olunca sanki bir yerdeymişiz, yani dünyadaymışız bulunma hali de var. Küçük bir espri oldu yani Rody dünyada. Rodi'nin sadece kısaltması.
hı.
Yani ismi bulmak işte dediğim gibi rekabetsiz böyle rahat yaşayan insanlar olduğumuz için grubun ismi oradan geldi. Kısaltma kısmı da Öyle. Her, her yolu denedik yani, en sonunda kısaltmayla olsun dedik yani.
Ya aslına bakarsan bence şey, e, search'lerde falan aramalarda çok dezavantajlıyız o konuda. Çünkü mesela kendimizi tanıtmak istediğimiz zaman bir yerde Rody Dünyada deyince e, Y ile yazıldığını pek düşünmüyorlar.
Evet.
İşte I ile yazıyorlar. Rody Dünyada öyle aratıyorlar falan.
Anlamıyorlar zaten. Grubunu tekte kolay kolay anlayan yok.
Evet doğru. Ama
Rody Dünyada dediğimizde ne falan gibi bir şey oluyor. Hatta Eskişehir konserindeydi galiba. Tuğkan'ın e, konseri vardı. Ön grup olarak işte böyle küçük bir sahne alacak falan. Öyle bir, bir kalabalık vardı yani. Ben çıktım dedim. Merhaba, ben Rody Dünyada'nın işte solisti Ümit. Ne diye bir şey yükseldi seyirciden. Ne, ne, anlamadım. Ne? E, genel olarak kimse anlamıyor ilk söylediğimizde ne olduğunu. Bir de bir deza- dezavantajımız var. Rody normalde müzik sektöründe enstrümanların kurulumunu, işte taşımasını yapan insanlara deniliyormuş.
Evet.
Biz başlamadan önce bilmiyorduk bunu. Öyle de bir şey diyor. Rody geldi, Rody çıkacak, Rodiler falan derken bizim olduğumuzu anlamıyor insanlar. Yani bizim sahneye çıkacağımız ya da...
aslında her yerden dezavantajlıyız.
Aynen.
Yani insanlar arıyorken sıkıntı yaşıyor. İlk duyduklarında sıkıntı yaşıyorlar. Zaten müzisyen tayfa bizi Rody olarak biliyor. Yani bayağı işte ekipman kuruyoruz falan sanıyorlar. Bir ismini değiştirmeyi düşündük zamanda da sonra ama seven böyle sevsin dedik, kaldık işte hiç uğraşmadık bile yani.
Bence de iyi yapmışsınız ya. Yani seven her türlü sever diyelim. Ee, şimdi birazcık daha geçmişe gitmek istiyorum. Daha sonrasında aslında günümüze geleceğim. Ee, müzisyenlik hep istediğiniz bir şey miydi? Yani çocukluğunuzda ben müzisyen olmak istiyordum gibi bir hayaliniz var mıydı? Yoksa büyüyünce mi oldu bu durum?
Başla.
Ya bende yoktu hiç müzisyen olmak diye bir düşüncem hiç yoktu. Hatta bayağı bilgisayar mühendisi falan olmak istiyordum. İnşaat mühendisi olmak istiyordum. Lise üçe kadar yoktu bende hiç. İşte Ümit'le tanıştıktan sonra yavaş yavaş e, işte gitar çalmaya başladık. Baktık kız falan da düşebiliyor bu olaya. İlk önce. Ya şaka yapıyorum tabii. Her gitar gibi önce kız tavlamak için başlamadım. Ben yanlış biliyorum. Ya asıl olay şeydeydi ya. E, bizim yollarımız ayrıldıktan sonra biz müziği seviyorduk ve hani öyle bir hayat istediğimizi fark ettiğimiz için asıl buluştuğumuz noktada artık müziği sevmeye başladık tekrardan. Yani öncesinde seviyorduk ama hani şey demiyorduk. Rock grubu kurarız işte beraber bir şeyler yaparız diye. Yani bir ayrılmamız gerekiyormuş e, müziği istediğimizi anlamak için. Ayrılınca da anladık çünkü heh, dur.
Sorudan uzaklaştım.
Ya ben daha öncesinde tabii ki de akademik bir kariyer yapmak istiyordum işte.
Bak istiyor musun hocam?
Hı hı.
Bilgisayar mühendisi falan olmak istiyordum. Makine mühendisliği kazandım. Onu da çok fazla okumadan zaten tekrar müziğe düştük ama başka bir şey olmak istiyordum evet. Konudan çok uzaklaşıyorum. Şu bambaşka yerlere gidiyorum.
Bayağı uzaklaştım.
Evet.
Ben de müzisyenlik gibi bir hayalim yoktu.
Hı hı.
Ben resim çiziyordum, karikatür çiziyordum.
Hmm. Çok güzel.
İstanbul'a o niyetle gelmiştim başta.
Hı
Sonra e, bir arkadaşımla beraber İstanbul'da böyle küçük sahne almaya başladık. Zafer klarnet çalıyordu. Beni bayağı bir darlıyordu hatta. Konservatuvara hazırlan sen de benimle beraber diye.
hı.
O konservatuvara hazırlanıyordu.
Hı.
Orada yani müziğin ağır basması orada oldu. Üniversitenin ilk yılı gitar elimden düşmedi. Bir de çok arkadaşım olmadı üniversitenin ilk zamanlarında. Yalnız hissettim kendimi. Yani arkadaşım oldu ama kafa dengi insanlar olmadı. Sonra hep gitar elimdeydi. Dedim ki müzikten devam.
Yani iki yılın
E, Biraz aslında müzik yapım sürecinizden bahsedelim isterseniz. E, süreç nasıl işliyor? Yani kim mesela bir fikirle geliyor? Ya- İşte şarkı sözü yazıyorsunuz, sonra altyapımı yapıyorsunuz, yoksa biri melodi buluyor, işte onun üzerine söz mü yazıyor? Nasıl o süreç?
Gelişen bir süreç aslında. Çok yani
uzun bir zaman ayırıyor bir de. Şimdi bak baktığın zaman totalde iki bin on üç on dörtten beri bir şeyler karalamaya başladık.
bazı şarkılar.
Daha doğrusu Ümit daha fazla karalıyor bana göre. Ee, ve süreç yani iki bin on altıda şarkıları zaten bayağı bestelemiştik. iki bin on yedide ilk parçamıza çıktık. iki bin on yedide mi çıktık? Daha da sonra çıktık.
iki bin on sekizde.
iki bin on sekizde çıktık. Yani şarkılar önceden bestelendiği için hani sadece üstüne koyduk. Genelde de Ümit yapıyor. Ee, sözleri ve müziği Ümit buluyor.
Hı hı.
Bana getiriyor. Bu nasıl diyor. Ben de iyi diyorum. E, sonra üstüne düşünüyoruz. Ya da kötü diyorum. Direkt hiç başlamadan başka şeyler yapmaya başlıyoruz.
Hı hı. Güzel.
Ya, tam bilmiyorum.
Yani bir altyapı yapıp üzerine söz yazma
Ha, hiç öyle denemedim.
Hı hı.
olayı da oluyor ama çok nadir bende.
İlham veren durumlar ya da sanatçılar var mı? Özellikle fikri e, Ümit sen getiriyor musun? Mesela o nasıl oluyor? Bir ilham geliyor demek ki.
Dönemsel. Yani her bazen hiçbir şey yazamıyorum.
Hı hı.
Çok kısır dönemler oluyor. Bazen de sürekli bir şeyler yazıyorum. Genelde zaten söz söz yazarım ben.
Hı hı.
Bir şey, sağa sola telefonun not defterine. Küçük böyle anlık ilhamlar. Bir şiir okurum, oradan gelir. İşte bir şarkı dinliyorum mesela. Onun da bestesinden ilham alıp böyle e, telefonda bir şeyler kaydedip gitar elime alıp mırıldanıp. Bazen sadece mırıldanırım melodiyi.
Hı hı.
Sonra söz yazıyorum. Bazen de önce sözü yazıyorum. Sonra ama sözü yazıp beste yaptığım çok nadir oluyor. Genelde önce bestesi çıkıyor, daha sonra sözler şekleniyor.
Sözleri.
Zaten bestesi söze göre aslında yapıyorum ben. Mırıldanarak yaptığım için genelde gitar elimde. Sonra şekillendiriyoruz beraber. Kadir'e dinletiyorum. Nasıl olmuş? Öyle bir süzgeçten geçiriyoruz. Bazen bekliyor üç yıl, dört yıl.
Evet.
Hiçbir şey olmadan. Mesela hangi şarkıydı o? Yok sana tamam, yok sana tamam diyorum. Şey, hmm, unutturamaz yani.
Sen.
Daha çıkmadı.
Hı hı.
Yeni bir parça çıkacağız da. E, Derya Ulu'ya verdiğimiz bir parça vardı.
Aa, güzel.
O mesela eski eski bir parçaydı. üç dört yıl önceki bir parçaydı. Sonradan şekillendi mesela tekrardan.
Hı hı. Yani araştırırken özellikle Hazan'la Bizden e, Olmaz'ın diğer şarkılarınıza göre daha çok dinlendiğini tabii ki fark ettim. Özellikle Spotify üzerinden. E, bu şarkılarınızda sizi farklı olarak ne yaptınız? Yani ne oldu da insanlar özellikle bu iki şarkıyı daha çok sevdiler?
Bir tahmininiz var mı?
Bizim böyle matematiğimiz olmuyor genelde ya.
İnsanların neyi sevip sevmeyeceğini inanın hiç bilmiyoruz. Yani çok güvendiğimiz bir şarkı oluyor. Paylaşıyoruz. Beklediğimiz karşılığı alamıyoruz. Ya biz eskiden hiç karşılık beklemeden yapıyorduk. Hiçbir karşılık beklemeden. Yani sadece paylaşalım, kaydedelim, insanlar dinlesin yapıyorduk. Sonra prof- profesyonel olmaya başlayınca bir tık beklenti girdi işin içine. O bizi biraz yordu. Yani iyi bir şarkı yaptığımızı düşünüyoruz. Sonra beklediğimiz sayılara ulaşamayınca biraz bizi üzmeye başladı. Aslında Hazan işte bizden olmaz ya da diğer şarkılarımız hiçbirinde farklı bir matematik uygulamıyoruz. O an ne hissediyorsak o şekilde paylaş, kaydedip paylaşıyoruz yani. Yani birine işte çok daha fazla özen gösteriyoruz, işte buna çok emek verdik gibi bir şey olmuyor.
Hı hı.
Hatta bazı şarkılar çok değişiyor. İlk haliyle, ilk bestelenmiş halinden bambaşka bir şeye dönüşüyor.
Evet.
Biz, biz bizim hep süreç olarak gidiyor. Yolda karar veriyoruz ne olacağını.
E, belki de bu soruyu aslında dinleyenlere sormak lazım. Yani onlar e, da demek ki çok seviyor ki en çok onlar dinlenmiş. Neden ama en çok onlar noktası? E, çünkü her şarkı aynı düzeyde sevilmiyor normal olarak. E, bunun dışında ben hiç albüm çıkarmadığınızı gördüm. Doğru mu biliyorum? Doğru. O zaman e, bir albüm fikri var mı?
Evet. Doğru. Ya fikri hep var yani.
Albüm biraz zor şu anki dönemde. Yani zaten seyirciyi yakalamak çok zor. Albüm çıkarttığınız zaman güvendiğiniz şarkılar da içinde kaybolabiliyor albümün.
Yani eskisi kadar albüm dinlenmiyor bence.
Hı hı.
İnsanlar dönemlik şarkı çıkarıp e, ondan bir şeyler elde etmeye çalışıyorlar. Ya biz de hep şey düşündük. Yapmalı mıyız ama zaten toplasan iki bin on yedide kurulmuş bir grubun şu anda on iki tane şarkısı var. Hani zaten tembeliz. Hiç şarkı çıkarmadık. E, bir de şanssızlıklar çok bizi bulur genelde böyle durumlarda. İşler hiç istediğimiz gibi gitmedi. O yüzden bir anda albüm çıkarıp da e, ya şarkıların kaybolmasını istemiyoruz çok fazla o konuda. Hani araya kaybolmasın. Herkes tek tek dinlesin gibi bir şey düşünüyoruz yani.
Şarkıları albümle birleştirmeyi düşünüyoruz. Single'ları yayınladıktan sonra.
Çok mantıklı.
Yani,
Yani şu anki şu an çoğu insan onu yapıyor.
Evet. Yani belki bir iki tane daha kaydedilip e, hepsini bir arada toplayabilirsiniz. Böylece albüm olmuş olur en azından hani toplu bir yerde. Bu sene içerisinde planladığınız başka programlarınız var mı? Yani albümü çıkartırsak mesela single beklemeli miyiz?
ya bayağı şu anda hazırda bir yedi tane var.
yedi sekiz olacak.
Hı hı.
Ya totalde bir sekiz şarkı var işte çıkacak. Ee, şarkılar kayıtlı.
Şarkıları kaydettik yani. Kayıt sürecine girdik ve bitirdik.
Ya aslında albüm mantığında kaydettik şarkıları. Hepsini toplu bir şekilde kaydettik. Şu an hepsi hazır. Ama ne zaman başlıyor ki?
Tarih.
Haziran'da sanırım. Haziran'da bir single çıkmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani hazırda en azından şarkılarımız öyle kaydettik falan aşamasını atlattığımız için pat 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 Haziran'dan sonra
Şimdi biz şarkıların kayıt sürecini bitirdik. Paylaşılacak. Şimdi üretim sürecine giriyoruz tekrardan. Yani yeni besteler, grupla beraber yeni arayışlar.
Hı hı.
Bizim aslında en sevdiğimiz kısım bu.
Evet.
Yani üretim süreci. Sıfırdan üretim süreci. Kayıt süreci de keyifli oluyor ama yorucu oluyor biraz.
Evet. Genel olarak konserleriniz nasıl geçiyor? Biraz onlar üzerine konuşalım.
hmm,
Konserlerimiz e, çok büyük seyirci kitlelerine ulaşamadık. E, ama bizi dinlemeye gelen insanlar bizi iyi dinleyen insanlar oluyor genelde.
yani tüm şarkılarımızı biliyorlar genelde.
Şarkıları. Evet. Eşlik ediyorlar. Enerjileri yüksek oluyor. Bizim şarkılarımızın enerjileri çok yüksek değil ama biraz duygusal parçalar ama genel olarak seyircimiz genç ve dinamik.
Bir de bizi çok sahipleniyorlar.
Hı hı.
Yaş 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 olarak bayağı bir genç. Evet, bizi sahipleniyorlar.
Sahip.
Öyle bir aileden görme gibi bir durum var.
Güzel. Ee, biz ikinizi görüyoruz. Ee, grubu kur- kurarken de ikiniz kurmuşsunuz anladığım kadarıyla. Onun dışında e, mesela davulcu dediniz, e, bir bas gitarist var mı? Kimlerle çalışıyorsunuz?
Süreç çok uzun. Yani ya biz Ümit'le hayat paylaşıyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi aynı evde kalıyoruz yıllardır. Ee, beraber müziğe başladık. Üniversite için aynı şehri tercih ettik sonrasında tabii bir daha kavuşunca falan. Sonra biz grubu büyütme kararı aldıktan sonra işte bizim bir Furkan abimiz var. O bizi Berk'le tanıştırdı. Davulcumuz olan. Ee, Berk de sonra bizi basçımız olan Gündoğdu'yla tanıştırdı.
Onların içinde Berkay vardı tabii.
Ondan öncesinde Berkay vardı.
Berkay burada mı bu arada, ben görmedim.
Ben de görmedim.
Berkay burada mısın? Ses ver. Daha önce ev arkadaşımız vardı. Zorla bas gitara teşvik <laughs> ettiğimiz, zorla büyüyelim hadi bas gitar, bas gitara sen geç dediğimiz bir arkadaşımız vardı.
Teşvik ettik. Abi,
Onun dışında aslında ben az çok aklımdakileri sordum sanıyorum ki. Ee, birazcık yorumlara da bakayım istiyorum çünkü bayağı şey yazıldı. Ee, hepsine bakamadım. Ee, sorularınız varsa bu arada yorumlara bırakabilirsiniz. Biz de okuruz. Bayağı geriye gidiyorum şimdi. Zuhal demiş ki e, uzun zamandır dinlediğim en iyi grupsunuz. Güzel e, yorumlar var. Ereğli'ye gelseniz mük olur demiş biri. Mükemmel olur. <laughs>
Ereğli'ye. Spesifik yerler geliyor. Şehir olarak gelelim bari.
zaten
Direkt Ereğli'ye gel. Neresi? Zonguldak mıydı Ereğli?
D M kutum şey, kutumuz şey gibi. Her ilden, ilçeden var.
Evet, evet. Ama bir kişi yazıyor mesela.
Bir kişi yazıyor yani.
Yani Sinop'a gelin yazıyor bir kişi.
Sanki bak yemin ediyorum tek Sinop'taki o, o insana çalacakmışız gibi hissediyorum öyle olunca.
Evet.
E, devam ediyorum.
Okuyoruz ama yanıt veremiyoruz genelde.
Aleyna Tatlı sanırım.
Kaybettim.
Demiş ki konserleri çok güzel geçiyor.
Yok şu an
Ankara'yı yükseltiyorlar her gelişlerinde. Bebeklerim ya. <laughs>
bir kere gittik olsun.
Bir kere geldik ama teşekkür ederiz.
Ben e, güzel yorumları okuyorum.
Ankara güzeldi ya bu arada. Yani seyirci iyiydi.
Sanırım davulcunuz e, bu arkadaş. <laughs> Rodi'ye sahip çıkın yazmış galiba.
Evet.
Rabat is.
<laughs> Sahip çıkalım Rodi'ye. E, Antalya'ya gelin lütfen e, demiş bir kişi daha. E, konserler süper geçiyor. Herkes gelsin demiş yine davulcunuz. E, yine birisi demiş ki Letters from Milena. Keşke Antalya'ya gelseniz. Antalya'dan isteniyorsunuz. Yine bir güzel yorum var. Aa canım grubum ve onun yakışıklı üyeleri denmiş. <laughs> Ee, çok dinlenmeyen şarkılar keşfedilmemiş nimetler demiş Simay Ünver.
Teşekkür.
Ee, şarkılardan konuşurken demek ki. Ee, Büşra Nur Yıldırım demiş ki düşündüm, düşündüm de en sevdiğim bu dediğim yok. Hepsini çok seviyorum. Demin Hazan'dan, e, bizden olmazdan konuşmuştuk ya o kısımda. Onun dışında türkünün yeri çok ayrı diyen olmuş. Kapat gözlerini çok iyi diyen olmuş. Zuhal Polat demiş ki günümüzde o kadar saçma sesler ünlü oluyor ki bu vokal, bu şarkılar harcanıyor gerçekten. Umarım yakın zamanda tüm hayalleriniz gerçek olur. Çok güzel bir yorum bence.
Umarız. Teşekkürler güzel yorumların için.
Ee, onun dışında Kocaeli'ye de bekleriz denmiş. Yeni bir yerden.
İlk konserimiz Kocaeli'ndeydi bu arada. Bizim için yeri ayrıdır.
Ee, Bensu Güneri yazmış ki e, bizim ekibimizden bir arkadaşımız Bensu. E, ülkemizde rock müziğin güncellik kaybetmemesi için destek olmanız çok iyi bir şey. Müziğinizi dinledim ve iyi bir gelecek vaat ettiğinizi düşünüyorum demiş. Teşekkür ederiz Bensu. <laughs>
Teşekkürler.
Güzel yorumun için.
Rock müzik.
Evet, başka da bir şey yok gibi görünüyor. Ee, teşekkür ederiz. Ee, hem geldiğiniz zaman ayırdınız bizlere. Ee, bundan sonrası için de e, hem yeni şarkılarınızı bekliyoruz, hem canlı yayınlarınızı bekliyoruz. Ben kendi adıma takip edeceğim hepsini. Ee, onun dışında biz bu tarz canlı yayınlar belli aralıklarla yapıyoruz. Ee, her hafta olmasa da demin birazcık abarttım ama e, ayda birkaç kez böyle canlı yayınlarımız oluyor. Farklı farklı uzmanlığı olan arkadaşlarımızla böyle görüşüyoruz. Sadece aslında müzisyen değil. Ee, örneğin bir iş insanı da olabilir, bir psikolog da olabilir vesaire. E, o yüzden bizi takip ederseniz e, bu tarz yayınlara erişebilirsiniz. E, teşekkür ederim tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. E, çok memnun oldum tanıştığıma da.
Biz de memnun olduk.
Görüşmek üzere.
Selamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Bakalım.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.